Hoş geldin. Evet, hoş geldin.
Başkanım bir de el öpme şey adeti var ya güreşlerde.
Tamam, bizde de öptürmemek adeti var. Hoş geldin. Evet, şöyle. Hoş geldin. Hoş geldin, merhaba. Hoş geldin. Ay maşallah. Hoş geldin. Evet, hoş geldin. Hoş geldin. Evet, hoş geldiniz.
Öyle mi geçelim?
Boylar yükselmeye başladı.
Çocuklar, izniniz olursa bu çocuklarımız bir sizlerden e, izin istesinler. Sizlerle beraber bir e, kısa toplantı yapalım istedik.
Tamam.
Bizi kabul ettiniz, teşekkür ederiz. Şu anda bir evladımız Türkiye Şampiyonası'nda, Türkiye Milli Takım kampında.
Tamam, o görüştüm ben onunla, beni çağırdılar dedi.
Sa ha, Sadık Yıldırım, evet, evet, evet.
Denk geldi bir etkinlikte.
Evet başkanım, İnşallah onu tekrar, İnşallah onu da e, dönüşte bekliyoruz.
Sevindik, hocamızın kulaklarını çınlattık. Evet.
E, yanımıza getireceğiz ve e, sizle beraber de e,
İnşallah. İnşallah.
Şu anda zafer turnuvasına gidecek. Milli mayo pasaportlarını alabilecek.
Nereye gidiyor arkadaşlar?
Yurt dışına gidecek sanırsam. Daha e, galiba Polonya olabilir. E, netleşmedi. E, üç tane daha yarın beş çocuğumuz da Balıkesir Edremit'e gidiyor.
Tamam.
Grup müsabakasına. Bu öğrencilerimiz de değişik illerde grup müsabakalarına gidip Türkiye Şampiyonası'na gidecek öğrencilerimiz var. Bugün dört tanesinin yazılı önemli sınavları var. Gelmedi ağır sikletlerimiz.
Tamam. Başarılar diliyoruz çocuklar. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Amin inşallah. Şey yapalım orayı.
Karacabey Belediyespor. Bunları çocuklara verecekler. Pazar günü de o tutma şenliğinde giysinler hepsi.
Tamam. Ayağınıza sağlık. Hadi bakalım, başarılar. Başarılar. Ayağınıza sağlık. Hadi bakalım, ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hadi bakalım.